Bravo köpek, bravo bak. Burasının havası suyu iyi. Boşuna hayvan dostu olmadık. İnsan düşmanı da boşuna olmadık. Bravo kedi. Biz fuhuş yapıyoruz. Köpekler yani, değil mi fuhuş? Ben mirasımı hayvanlarla paylaşıyorum. Bravo. He. Buradaki çakallara verir miyim ben? Bravo köpek, bravo kuş bak. Bravo kedi. He. On numara beş yıldız bak. Millet hastalıktan boğulurken, millet birbirini kazıklarken bak biz burada proje üstüne proje yapıyoruz. Evet, bravo. Al. Hadi. Tamam. Bravo bak. Gördün mü? Kalkıp da bir tane fahişeye an verdi diye, ki an verdi filan da yok. Canım cicim diyor. Ee, o da yalan. Bizim paramızda başkalarıyla yatıp kalktı. Onun gibi bir sürü fahişe var Erdekli, Balıkesirli. Yani bir daha yemez. Anladın mı kedi? Bir daha yemez köpek. Aferin. Onun için o yiyemez, sen yiyeceksin. Bu yüzden anladın mı? Bak. Hı hı. Erdek'in gavatları da meşhur biliyorsun. Orospuları da meşhur. Bravo kedi. Hmm. Thank you very much.